Bağnaz zihniyete göre ki şimdi burada kardeşlerimizden bir tanesinin sorduğu soru var. Ben onu okumak istiyorum çünkü o da aslında bu zihniyete güzel cevap olabilecek bir soru. Diyor ki kardeşlerimiz, rock müziğin bir Müslüman hayatında yeri olması mümkün mü diye sormuş. Tabii ki mümkün. Kur'an'a göre bütün müzik şekillerinin Müslümanın hayatında yer alması mümkün. Ama bağnaz zihniyete göre değil rock müzik, zaten müziğin tınısı bile yasak hale gelmiş oluyor. Hiçbir şekilde dinleyemezsiniz. Ama Kur'an'da böyle bir şey yok. Çünkü müzik bir cennet nimetidir. Ama tabii ki bunu da belirtmek gerekiyor. Mesela bazı şarkılarda melodilerinin dışında sözlerinde bazen dine uygun olmayan sözler olabiliyor. Tabii ki bunları dinlememek daha güzel. Çünkü o zaten insanın ruhuna güzellik verebilecek bir şey de değil. Ama rock müzikte özellikle daha farklı lanse etmeye çalışıyor. Ama bizim çok sayıda rockçı arkadaşımız var, hatta hocamızın yayınlarına da katılıyorlar. Hiçbir şekilde rock müzik e, dinsizlikle bağdaştıracak bir şey değildir. O, bir, o da bir nimettir. Müziği de çok güzel bir nimet hatta. Hatta çok sayıda slow rock şarkılarını da Aylin'de ikimiz de çok beğenerek dinleriz. Fakat e, burada işte bu tarz yakıştırmalarla insanları hep yanlış yönlendirebiliyorlar. Tabii ki böyle bir şey yok. Son derece dindar kardeşlerimiz bizim programlarımızda da söylediğimiz gibi katılıyorlar. Hocamızı da çok seviyorlar. O yüzden e, rock müzikte, diğer bütün müzik tarzları da, sanat müziği de, halk müziği de, yabancı bütün müzik tarzları, hip hop, e, sayabiliriz her türlüsünü, R and B hepsi, bütün bunlar çok rahatlıkla, çok güzel olarak, bir nimet olarak dinlenebilecek müziklerdir. İşte Kur'an'ın ruhunu kavrayabilmek çok önemli burada. Kur'an'da çünkü insanlar her türlü nimeti yaşayabilecek şekilde yaratılmış ve cennet insana her türlü nimetin olabilecek en uç sınırlarda sunulduğu bir güzellik yurdu. Allah cenneti dünyada bir model olarak Müslümanların yaşayabileceğini gösteriyor. O yüzden de biz işte müziği bir cennet nimeti gibi gördüğümüz için ki hocamızın yayınlarında sıklıkla fasıllarla zaten buna şahit oluyoruz. Son derece güzel bir ortam oluyor gerçekten. Harika. Hem herkesin mutlu olduğu, rahatlıkla eğlendiği, güldüğü, zevk aldığı, hiçbir kısıtlamanın olmadığı, nasıl ama kısıtlamanın olmadığı? Tabii ki Kur'an'ın sınırları içerisinde meşru olarak son derece güzel yaşadığı bir ortam herkesin. Biz de işte bunun Kur'an'a gerçek anlamda uygun olan sistem olduğunu burada anlatmaya çalışıyoruz inşallah.